Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. İnşallah böylesinizdir. Böyle umuyorum inşallah arkadaşlar. Bugün aklımızdaki kişi en yakın gelecekte sizi neler bekliyor ve yakın gelecekte sizi neler bekliyor diyeceğiz. İletişimi olacak mı? Bunun açılımı yapalım. Bir istek üzerine bunu aldık ve bunun açılımını yapmak istiyorum. Biraz talep çoğaldı. Yakın gelecekte bizi neler bekliyor tarzında ve iletişimsiz olan arkadaşlarım, iletişim bekleyen arkadaşlarım için de bir açılım yapalım bakalım. Önce günümüzün melek mesajını alalım arkadaşlar. Siz de niyetlerinizi alaraktan başlayalım istiyorum. Bugün morlarla geldim arkadaşlar. Mor mor sizin karşınızda olacağım inşallah dedikten sonra günümüzün mesajını çekerekten hemen devam edelim. Moru severiz. <laughs> Günümüzün melek mesajını çekelim. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar arkadaşlarım. Herkesten çok, herkese çok ama çok teşekkür ederim. İlgi ve alakanızdan kaynaklı. Dolar bazlı teşekkür butonumuzdan bağış yapan arkadaşlarım da çok çok teşekkür ederim. Ve şimdi başlayalım bakalım günümüzün mesajını çekerekten başlamak istiyorum arkadaşlarım. Günümüzün melek mesajı. Evet, sorunun cevabı kızınla ilgili. Kız evlat. Sorunuzun cevabı kız evladı olanlar arkadaşlar kızınızla ilgili. Evli olan arkadaşlarımla kızınızla ilgili bir takım güzellikler yaşanacak ve sorunuzun cevabı dedi kız çocuğunuzla alakalı diye bir melek mesajı aldık bugün günümüzün kartı olarak arkadaşlar. Hemen üst kısım bakalım en yakın gelecek zaman sizi neler bekliyor olacak. Böyle bir açılım yapalım. Alt kısımda iletişimi olmayan, iletişimi olacak olan arkadaşlarım için ve iletişimi olup da tam anlamıyla birbirinizle bağlantı kuramayan arkadaşlarım için de geçerli olsun diyerekten niyet edelim arkadaşlarım. Bakalım nasıl bir açılım bizi sürükleyip götürecek. Morlar morlar. <laughs> En son nokta destesinden alalım. Siz de niyetlerinizi alın arkadaşlarım. Bakalım şu beyefendimizi, bir hanımefendimizi son olarak nasıl gördünüz? Onu bir düşünün. İmgeleyin şöyle bir. Açılımımıza başlayalım. Evet, kartlarımız hazır arkadaşlar. Siz de hazırsanız ben de hazırım. <laughs> Aklınızdaki kişiyle yakın gelecekte sizi neler bekliyor diyerekten açılımımıza başladık. Sizi tılsım kraliçesi olarak gören bir partneriniz var ve bu kişi çok özlemli. Çok özlemli. Yani özlem içerisinde olduğunu bize söylüyor. Tılsım kraliçesi çok anaç bir kadın olduğunuzu ve bu anaç kadını çok özlediği, maddiyatınızı güçlendirdiğinizi, ne istediğini bilen ve anne olan sizler arkadaşlar, siz bu kişiyi anne sevgisi, şefkatinizi sevdiğinizden dolayı bu kişi sizi çok özlediğini ve çok özlediği o süre zarfında bazı kötü şanslar olmuş, sert ve travmatik bir geçmişi olan partnerinizin geçmişinden kaçamadığından dolayı bu yüzleşme sınavını bir türlü veremeyişinden dolayı sizden vazgeçemiyor. Çünkü bu kişiyi siz kurtarmışsınız. Bu kötü şans, sert ve travmatik bir geçmişinden gelen bu partnerinizi siz bir nevi motive etmiş, sizinle unutmuş, sizinle yaralarını kapatmış ve siz zaten onu sevmiş, sevip sarıp sarmalamışsınız arkadaşlar. Tılsım kraliçesi güçlü bir kadındır. Ne dediğini bilir. Yapması gereken her şeyi yapar. Gözü karadır, korkusuzdur. Yeter ki kafasına koysun ve yapar. Maddiyatını da güçlendirmiş, güçlü olarak bu kişi, yani siz güçlendirilmiş olarak size güveni de çok yüksek olan bir partneriniz söz konusu bir nevi, ama bu kötü şans, sert travmatik bir geçmişi olan partneriniz sizinle bu süreyi atlatmış, geçmişinden kaçamadığından dolayı artık yüzleşmenin sınavını kendi kendine vermiş olduğunu, çünkü neyin gerçekten önemli olduğunu artık anlıyor ve düşünüyorum. Kendime ve hayatıma değer vermeyi seçen ben, gücümün geri toplama zamanı, çünkü gücümü geri toplayamazsam enerjim azalıyor. Hiçbir şeyden tat alamıyorum. Senden vazgeçemiyorsam her ilki senin ile yaşadığım için diyor arkadaşlar size. Sizden vazgeçemeyen bu partner her ilki sizinle yaşamış olduğundan kaynaklı sizden vazgeçemiyor. Siz bu kişinin ilkisiniz. Siz bu kişinin güzel günleri yaşamasına ve geçmişindeki o travmatik durumları bu kişinin yüzleşmesine, sınav vermesine siz sebep olmuş ve atlattırma yetisine sahip ettirmiş olduğunuzu bize söylüyor arkadaşlar. Asa şövalyesi. Artık bu kişi <coughs> pes etme noktasında saplantılı bir kişi. Bu kişi çok saplantılı aslında. Şimdiki sürecinde bir saplantısı var. Bu saplantısından çıkamıyor ve beyni allak bullak olmuş olduğundan kaynaklı bu kişi arkadaşlar evet sizinle bir görüşmek istediğini, artık o maskeleri düşürmek istiyor. Size yalanlar söylemek istemiyor. Olduğu gibi sizinle görüşmek, konuşmak istediğini ve bu kişinin artık arkadaşlar bazı aşamadığı bu geçmişinden getirdiği o durumları bırakma eyleminde olduğunu da bize söylüyor bir nevi. Ve arkadaşlar partneriniz artık size tutkulu, arzulu olan bu kişi bir eylemsellik ve harekete geçme eylemsellik istediğimi bilmeni isterim diyor. Artık pes etme noktasına gelen ve bununla sınanan ben mütevazi bir yaklaşımla senin karşında durmak istiyorum. Evet, ruhsal bir derinlik, felsefik bir yaklaşımla mütevazi olarak senin karşına gelmek isteyen ben artık lider olarak yaratılmış olan bu partneriniz başlamak için doğru zamanı bekliyor. Aslında güvenilir, tutkulu, hayat dolu bir erkek, hayat dolu bir kadın dedi. Çünkü tılsım şövalyesi de tutkulu, arzuludur. Pardon, tılsım şövalyesi, asa şövalyesi, tılsım şövalyesi diyorum. Yani değnek şövalyesi. Bu kişi de zaten tutkuludur. Tutkuyu Tılsım Asa şövalyesi zaten tutkulu, arzuludur. Her ne yaparsa tutkusuyla, arzusuyla yapar. Bu ille sizle değil, ne iş yaparsa yapsın tutkulu ve arzulu bir şekilde yapar. Ve artık güvenilir biri olması ve tutkulu olan bu partneriniz hayat dolu bir erkekmiş aslında. Sizinle beraberken böyleymiş. Erkek yani hayat dolu bir kadınmış. Ama sizinle aynı döngü içinde olduğunda bu kişi böyleymiş. Ama onun dışında saplantılı, size saplantı çalıştırıyor zaten. Saplantılı, işinde gücünde olan, pes etme noktasına geldiği o süreçte sizi düşünerek tekrardan yaşam sevinci dolup ruhsal derinlik yaşayan felsefik bir yaklaşım. Sen benim bu hayatta tanıdığım en güzel kalbe sahipsin diyen de bir partneriniz mevcut arkadaşlar. Sizin kalbinize aşık bir partneriniz var. <coughs> Yani senin kalbine diyor aşığım. Senin sevgine aşığım. Çünkü sen bu dünyada, bu hayatta en güzel kalbe sahipsin. Benim tanıdığım insanlar ve benim tanıdığım çevrem olsun, ortamım olsun en güzel kalbe sen sahipsin diyen bir partneriniz var. Şimdiki sürecinde geçmiş, o en yakın gelecekte neler olacak? Bu kişi çok öfkeli arkadaşlar. Yani bir saman alevi gibi siniri birden geliyor, birden geçiyor. Öfkelendiği bir şey var. Bu öfkesinden dolayı yıkıp yok yıkma gereksimi çok duymuş. Çok öfkeli bir partner var karşınızda. Ama bu öfkesinin çok çalışmanı, yani bu öfkeyi bastırdan, artık bastırdığı, size de çok yansıtmadığını bize söylüyor. Çok çalışacağının ve ödülünün alacağını, inatçı bir yapıda olan, sınırları zorlayan, biraz da otorite sahibi olan bu partneriniz artık sıfırdan başlamak istiyor. Deli kartıyla arkadaşlar uçarı kaçarı bir kişi bu. Evet, bir dostu, bir en yakın samimi olduğu bir arkadaşından destek alabiliyor, <laughs> alabildiğini ve seninle yeniden sıfırdan başlamak istiyorum diyen de bir partnerimiz var karşımızda arkadaşlar. Yeni bir başlangıç, fırsat, tekrardan fırsat elde etmek için uğraşacağını, aşk konusunda fırsat yakalamak istediğini, bitmiş bir şey yok sizin hayatınızda. Bu ilişki bitmiş gibi görünse de bitmiş değil. Tekrardan başlayacağınız bu ilişki, bu partneriniz böyle düşünüyor. Olması gereken hayatında olacağını ve kendi karmasını da taşıyan da bir partneriniz olabileceğini bize söyler aslında.
Ruhunun sesini dinlemeye devam eden partneriniz yaklaşan güzel bir başlangıcın aslında habercisidir. Samimi, sadık, eğlenceli, ilham veren bir erkek, bir kadındır arkadaşlar. Burada bakın, siz bir ruh ikizi, ruh eşi olabilirsiniz. İki kartımızda ikinizi de verdi. Biri erkek kartıdır, biri dişil kartıdır. İkisi de aynıdır. Ruh ikizi, ruh eşi 20-21 kartıdır arkadaşlar. Siz kimyasal olarak da birbirinizi çektiğiniz bir süre içindesiniz. En yakın gelecekte zaten ruhunuz, artık o ruhunun sesini dinleyerek size gelmek isteyen, yaklaşmak isteyen, güzel bir başlangıç isteyen, güzel bir başlangıcın habercisi olan samimi şekilde gelecek artık. O maskeleri düşürecek, sizin arkanızdan çevirdiği o işleri tamamen bırakacak. Size olduğu gibi gelecek olan bu partneriniz samimi, sadık bir şekilde gelmek isteyecek. Bu kişiye siz de ilham verdiğinizi söyler. Güvendiğim tek omuz sensin diyor size. Sensin diyor benim tek güvendiğim omuz <clears throat> diyen bir partneriniz var. Siz kimyasal olarak birbirinizde çektiğinizi ve bu kişi artık çok emek verecek, inatçı, size inatçı bir tavırla yaklaşacak, bırakmayacak, sizi bırakmak istemiyor, sınırları zorlayacak, otoriterli bir şekilde karşınıza sıfırdan yeniden başlayacak. Çünkü samimi bir kişi, bu güvenilir aslında ama size güven vermediğinden dolayı siz bu kişiye güvenmediğinizi bize söyler. Aslında güvenilir bir kişiymiş. Bu kişi yeri gel çok eğlenceli, sizi eğlendirdiği dönemlerde artık tekrardan istediğini, ilham verici bir kadın olarak da bir erkek olarak da sizi gören bir partneriniz var. Şimdiki en yakın gelecekte zaten iletişim istiyor. Sıfırdan yeniden bir başlangıç istiyor. İnatçı bir tavrıyla size yaklaşım isteyen bu partner gitmek, kesinlikle bu ilişkiyi bitirmekmiş. Kesinlikle değil. Çünkü çok özlemli. Ne kadar saplantı çalışsa da, ne kadar öfkesi de olsa seni özleyen bir partneriniz söz konusu karşımızda arkadaşlarım. Bakalım iletişim olacak mı? Geçmişte ne düşünmüş? İletişim kurmak istemiş mi geçmişte? Geçmişte bu kişi iletişim kurmak istemiş mi dediğimizde kılıç dokuzlusuyla arkadaşlar bir çaresizlik içinde olduğunu ve bu çaresizlik bu kişinin kafasını çok karıştırmış. Bu kafa karışıklığı, uykusuz geceler, depresif bir hal almış, mutsuz bir partneriniz var arkadaşlar. Bir şeye çok ama çok üzülmüş ve vicdan azabı çekiyor kılıç dokuzlumuzla. Evet, kılıçlar çekilmiş, vicdan azabı yaşayan ve içindeki o Bastıramadığı o öfke her neyse, çünkü yanlış yapmış. Geçmişiyle yüzleşmiş, geçmişiyle yüzleşen, kafası böyle arkadaşlar hiç susmuyor. Öyle bir kafasında kendi kendine konuşuyor, kendi kendine kuruntuluk yapıyor ki bu kişi. Çevrenin etkisine açık olan, empati, şefkat ve duyarlılıkla sorumluluktan kaçan, hayal dünyasında yaşayan bu partneriniz geçmişiyle yüzleştiği şu süre zarfında her şey tam da diyor, olması gerektiği gibi olmuyor. Her şey bunun hayatında aslında tam olduğunun bilincine gelmiş ama olması gerektiği gibi olmuyor. Beni sevdiğini biliyorum diyor size. Ama biraz daha benim sana fedakarlık etmem gerektiğinin de bilincindeyim. Çünkü aydınlandım. Aydınlandığım bir süreçten geçiyorum. Geçtim çünkü yüzleştim. Kendi olması gereken durumlarımla yüzleştim. Çevremin etkisine açık olan ben çok fazla sorumluluktan, bu ilişkinin sorumluluğunu alamamaktan dolayı kaçan, yüzleşen, kendimle yüzleşen, hayal dünyasında yaşayan ben acı çekiyorum. Acının doruğundayım, eşiğindeyim diyor. Evet, ikilemleri var bu kişinin. Beklediği bir haber varsa bu haber gelmiş olabilir ve bu haberle alakalı ikilemler yaşadığını ve bu engelleri olan, bu engelleri aşmak için uğraşan da bir partneriniz söz konusu aslında. Yine öfke çıktı arkadaşlar. <coughs> Bu partneriniz çok öfkeli bir partner. <laughs> O kadar öfkeli ki yani neyin öfkesini yaşıyor kendi kendini, çünkü bu kişi kılıç dokuzlusuyla bir şeyler, yani bir şeylere çok üzülmüş ve vicdan azabı çekiyor. Çünkü kendisi bir hata yapmış. Akışta da bıraksa hatasından dolayı, bu çevresinin etkisinden dolayı sorumluluktan kaçmış. Çok öfkeli ve engellerinden dolayı bu öfkesinden aşamadığını, ikilemde kalan bu partneriniz arkadaşlar içindeki dur mekanizmasını devreye bir türlü sokamadığını, öfkenin kaynağının aslında kendinden kaynaklı olduğunu, müdahale ettikleri, mücadele ettikleri hırs, öfke, bakın 3 karttır öfke ve hırsı var. Savaşan, yoğun tutkulu bir partneriniz var. Cinsellik istiyor sizinle çok fazla, çünkü çok fazla libido artışı ve eril enerjisi Mars'la çok fazla yükselmiş. Sizinle kavuşamamaktan kaynaklı Bu kişi öfkelendiğini, bu engelleri artık aşıp sizinle bu libido artışını, yoğun tutku, cinsellik istediğini ve bunları yapamadıkça öfkelendiğini ve içindeki dur mekanizması bir türlü durmadığını, seni ne kadar sevsem az geliyor diyor. Sizi seven, size aşık bir partneriniz söz konusu. Bu çünkü kişi hem sizi seviyor, hem size tutkulu, hem sizinle artık o yaşayamadığınız, açık ve net söyleyeyim arkadaşlar, cinselliğini istiyor. Bu yaşayamadığı, yapamadıklarından dolayı libido artışını bir türlü o eril enerjisini size gösteremediğinden dolayı öfke içinde olduğunu bize söylüyor. Seni diyor ne kadar sevsem bana az geliyor diyor. Sen benim kalbimi, vücudumu, her yerimi, benliğimi sarmış bir kişisin diyen bir partneriniz var arkadaşlar. Bize bunu söylüyor ama size aşık, ama sizi çok seven kalpler, bakar mısınız? Her yer kalp. O kadar çok düşünceli ve tutkulu seviyor ki sizi. İletişimi olacak mı? Evet, olacak. Evet. Ani bir bitiş, ani bir yıkım. Bu kule kartı ani bir bitiş, hiç beklenmemiş bir bitişten sonra aslında yeni bir başlangıcında haberidir. Çünkü bu kişi sizinle aşk, romantizm, keyifli zamanlar istediğini ve uyum, barışmak istiyor artık. Maddi kazancını da güçlenmiş ve dişil, eril enerjisini de yükseltmiş. Çünkü sizinle aşk istiyor, romantizm, keyifli zamanlar istiyor. Çünkü güvenilirsiniz. Bu kişi size çok tutkulu arkadaşlar. Tutkulu, aşık bir karşı partnerimiz var. Bolluk, bereket, zenginlik dönemi artık bizimle. Tam da diyor seninle bütünlük hissediyorum. Haberleşmek, görüşmek istiyorum. İletişime geçmek istiyorum. İkili geçen bir zamanda bu kişi bir iletişime, bir hareket, eylem istiyor. Ve diyor ki seni kaybetmekten korkuyorum. Bu kişi size güvendiğini, bu ani yıkım, bitişten sonra olması gereken sistem tarafından olmuş ve tekrardan bir başlangıçla sizinle aşk, romantizm, keyifli zamanlar isteyen, barışmak isteyen bu kişi artık bolluk, bereketi, zenginlik dönemini seninle, yani sen tam ve bütün hissettiğim senle yaşamak istiyorum. Seni kaybetmekten de çok korkuyorum dediği ikili geçen bir zaman sürecinde iletişime geçmekte isteyen bir partneriniz var. 2, 20, 21 bize bunları verdi arkadaşlar. Sürelerinde sizinle iletişime geçmek istediğini, artık öfkesini bastırıp sizinle Aşkı, romantizmi yaşamak isteyen, keyifli zamanlar isteyen bir partneriniz var karşınızda. Aldık, kabul ettik. Olumluları alıp olumsuzları evrene teslim edin. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Ta ki öbür videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.